Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mega Noob Simulator oynuyoruz. Başta böyle değildik arkadaşlar. Böyle normal bir noob değildik. Sol altta gördüğünüz gibi coins'im, strength'im ve head'ım. Head'da bir şey yok da o ilk başta yaptığım ikisi biraz yüksek. Çünkü size biraz ileride başlamak istedim. Çünkü oyun gerçekten çok uzun sürede bitiyor. Oyunun adı Mega Noob Simulator. Buradan da biraz ağırlık aldım arkadaşlar. Biraz daha alayım hatta. Bir tane aldım. Bu arada bu ağırlıklar ne işe yarıyor diye sorarsanız kendisi etraftaki şu baconları dövmek için hasar veriyor bize. Mesela başta onar onar vuruyorduk. Ben 50-50 vuruyorum. Bu baconlar bize birer birer güç sağlıyor. Güçlerle de bölgelere geçiyoruz. Ve güçler çoğaldıkça da gelişiyoruz. Mesela benim böyle bir halim var ya. Bu video bitmeden bir evrim daha atlayacağım. Ve oyun bir videoda bitmez. Çünkü 3000'lik bile yer var ve 3000'den sonrası da var. Yani 3000'den sonrası varsa düşünemiyorum. Şimdi ilk bölgemize geçebiliriz. Şuralardaki günlük ödülümü alayım. Ve şurada bir tane takım ödülü var. Bunu da alayım. Alamadık. Bir neden bilmiyorum ama neyse. En azından 100 tane aldık. Şuradan bir tane daha ağırlık satın alalım. Ve oyunun kötü bir yanı var. Teker teker gitmek zorundasınız. Neyse şimdi ilk bölgemize geçelim. Ne tarafta? Eydi o. 25 güçlük bir bölge var. Yok, bu tarafta değil. Şu taraftaydı sanırım. Bir bakayım. Bu ne? Aynen gördüm şimdi bu tarafta. Gelmişken seni de keseyim ya. Hoppala. Yoluma çıkanı keseceğim yoldayken. Ben size kenarımdan geçeni kesmeyeceğimi söylemedim. Yoluma çıkan dedim. Kısaca gördüğümü keseceğim işte. Sen de gel hop hop. Sen de gel hop hop. Ha, gördüğünüz gibi ilk evrimimizi atladık. Bakın böyle bir şey olduk.
Evet. İşte bu kaslarla da böyle oluyoruz. 25 kasa bu bölge var. Biraz önceden kastığım için size kasılarak geldim. Bu arada aşağı düşüyorsunuz, o yüzden hiç öyle bir riske girmeyeceğim. Bunlar bizden daha uzun olabilir. Birazcık boy farkı var aramızda. Ama sonra da yine yükselecek. Yani tabii ki başka bölgede olduğumuz için yerdeki paraları 2-2 ve baconlarda daha çok kas veriyor. 3 kas 4 para veriyor. Bunlar da bence güzel kasılır. Şöyle şunları keselim. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir video düzenim yok. Ama merak etmeyin, yarından itibaren bir video düzeni kuracağım kanalı. Günde bir veya iki video, nadiren iki video, günde de bir video atacağım kesin. Yani böyle de bir şeyim var. Böyle de programımız var artık. Tamam, güzel. Güzel kesiyoruz ya. Burada 200 kaslık bir yer var. Hop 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 hop. Güzel. Yine evrimi geçirdik. Gördüğünüz gibi boyumuz uzadı. Artık baconlar tam dişimize göre. Gel bakayım. Yok, biraz daha saçla geçiyor. Saçla geçiyor, saçla. Yoksa bir fark yok. Alın bakalım. Hop hop hop. Aslında oyun çok kasılacak bir oyun gibi gözükmüyor. O yüzden yani çok da pek kasmayı düşünmüyorum. Ama yine de kasarım yani. Bu arada bende gördüğünüz gibi 2 tane, 4 tane kafa oldu. Yani bu 4 tane kafayı parayla takaslayabiliyoruz. Ya da kara borsada bir şeyler almak için kullanabiliyoruz. O kara borsayı ve paraya çevirme yerini göstereceğim. Bu arada bende yok ama Robux olan kişiler için söylüyorum. Robux'la para almayın. Çünkü kafayla 15 Robux'a para alarak 15 Robux aldığınız paradan daha çoğunu kazanabiliyorsunuz. Bu da benden bir tüyo olsun. Bu arada kendim deneyip yapmadım. Çünkü benim Robux'um yok. Başka bir kişiden gördüm. O kişiyi izlemediyseniz de benden görün yani. Hop.
Bu arada kanalıma abone olan herkese teşekkürler. Çok güzel yükseliyoruz. Yani bu kadar daha 4-5 aylık bir kanal olmamıza rağmen 25 aboneye geçtik. Yani bu bence güzel bir ilerleme. 180 paramız olsun, diğer ağırlığı alacağım. Diğer ağırlık sanırım 180 ağırlıktaydı. 165. 118'e kasımız olmuş ya. Hoppa. Güzel, iki tane daha bacon kafası geldi. Param tam uyduğu zaman gideceğim ve bacon kafalarını da paraya çevireceğim. Ama önce değil, aldıktan sonra çevireceğim. Hop. Güzel. İki bacon daha keselim, olacak. Hop hop hop. Tamam, güzel. Hop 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 hop. Güzel. Böyle parayı geçtiyseniz de kenardan size almak için gitmek ister misin diye soruyor. Güzel. Paramız kalmadı. Gideyim de. Bakın burada bacon kafalarını parayla takaslarız diyor. Burada bacon kafaları para eder diyor yani. Tamam. 6300. Çok iyi veriyor. Güzel. Baksanıza arkadaşlar, onu aldım ve direkt iki tane şey aldık. Bu arada kara borsa da şurada. Burası kara borsa. İşte burası da kara borsa yani. Burası neresi? He, petler. Bir rebirth'e buradan istediğim peti alabiliyoruz. He, rebirth'e buradan pet alıyoruz. Ha. O da iyiymiş. Neyse biz öbür bölgemize tekrardan geçelim. Önüme geleni yine keseceğim. Gel bakalım. Artık 80-80 vuruyoruz. Ha, bu arada Life 2 dediği Rebirth 2. İkinci Rebirth'ünüzü yaptığınızda buraya gelebiliyorsunuz ama ben tabii ki oraya gitmeyeceğim. Çünkü bir Rebirth bile yapmadım da. Hoppala. Tamam, güzel burada. Birkaç tane Bacon'ın hayatını kurtardım. Gelin bakayım.
Hoppala. Gelin bakayım. Değişik bir şekilde bu baconları kesmesi eğlenceli. Evet, bir sonraki yerimize tekrar geçelim. 200 olmamıza çok kalmadı. Biraz daha burada kasarsak 200 olmaya çok hızlı yaklaşacağımıza eminim. Hatta evrim bile geçirdik. Gördüğünüz gibi sadece boyumuz uzadı. Gördüğünüz gibi boylarından büyük olduk artık. Ağızlarını burunlarını kıralım şu baconları. Al bakayım. Yani değişik bir şekilde eğlenceli. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel buraya, seni de kes. Aa, ağacın arkasından vurdum. İşe bak ya. 200 olmamıza gerçekten çok az kaldı. 20 tane daha kas almam lazım. Daha doğrusu kasmam lazım. Şunları keseyim şöyle. Hop hop hop. Gel buraya, gel buraya, kaçamazsın. Tak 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 tak. Güzel. Sürekli bacon kafası geliyor ve ben de bununla acayip memnunum. Çünkü ya hatırladığınız kadarıyla 6 tane bacon kafası 300 etmişti. Aa, 200 kastık. Güzel. Şuraya geçebiliriz artık. Gördüğünüz gibi yeni bölgemiz. Bu. Buradakiler yine dişime göre değil sanırım. Aynen. Saç farkıyla geçiyor, o yüzden dişime göre. Zıpla. Tak tuk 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 tak. Güzel. 7 kas veriyor, 5 para veriyor. Öbür bölgenin parasından sadece 1.60. 1 artmış. Para beni gerçekten çok şey yani kötü ama kas iyi geliyor. Sıradaki bölge için kaç kas istiyor? 1000 kas. Ben öbür bölgede size kasılıp bir sonraki videoda size kasılıp gelirim arkadaşlar yani. 1000 kas kasmak gerçekten zor bir iş. Buradakilerden kafa düşürmeye çalışacağım. Kaç gelecek acaba? Yani pek bir şey değişmeyeceğine eminim. Ha, bu arada burada Sky Island 65'e de bir yer var. İsterseniz oraya gidelim. Hoppala. Güzel.
Hop. Hop. Tamam. Buraya gelip şöyle de zıplarız. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Hop. Hop. Ve buradayım. Ama 650 kasımız olmadığı için tabii ki de bizi buradan geçirtmiyor. Neyse biz bölgemize geri dönelim. Şimdi ben buradan nasıl geri döneceğim? Sanırım böyle. Neyse şu kafaları bir paraya çeviririz en azından. Bakın kara borsadan da şu Hulk görünümünü almış. Adam yani bayağı iyi yapıyor. 5 150 250. Demek ki bir tanesi 50 ediyor. Çok iyi. Ama giderken tekrar çıkıyor işte. O biraz sinir bozucu. Tamam, güzel. Çok iyi kişiler olduğu için biraz oyun kastı. 90-90 vuruyoruz. Bir tane daha alsam tek atacağım buradaki baconlara. Şuraya tırman bakayım. Bu arada 1000 kas olduğumuzda acayip bir şey oluyor. Buraya bir kez gireyim. Bakayım bir oyuncu girecek mi? Girmezse de ben size girene kadar biraz bekletirim ama biraz sizinle şurada bekleyelim. Burada teke tek kapışıyorsunuz. Normal yerde kapışamıyorsunuz. Ama yani canları gitmiyor. Ama burada gidiyor işte. Çok değişik yerlere çıktım ben. Hop. Buraya çıkmak için daha büyük olmam lazım. Öbür yerde belki merdiven vardır diyeceğim, yok. Burada da yok. Yine aynısı. Hoppa. Hiç çıkılmıyor ya. Şu topun ucuna gelip atlasam. Bu arada bana da önerdiğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Yok abi, geri dön. Hop hop. Hop hop. Burası neresi? Ha. Kendimize kafa alma bölgesi. En ucuzu bile 5000, o yüzden ben buradan çıkıyorum.
Hoppala. Hop hop hop. Güzel. Hop hop. Güzel. Geç bakayım şuradan. Koş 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 koş. Ve değişik bir şekilde büyüdükçe hızlanıyorsunuz. O da biraz değişik. Neyse, bu bölgeye de geçtik. Arkadaşlar bence bu videoda bayağı ilerlediğimizi düşünüyorum. İlk bölgeye geçtik, ondan sonraki bölgeye de geçtik. Yani kafalarla da bayağı bir ağırlık aldık. Bayağı da iyi olduk yani. Ben bir evrim daha geçirmeyi planlıyorum. Aslında sizlerle birlikte biraz daha kasabiliriz. Yani benim için sıkıntı değil ama video 16 dakika oldu. Yani normalde 10 dakika falan planlıyordum ben. Bakın işte bu kadar falan oluyorsunuz. Ve o kadar olduğunuzda vurduğunuz yerler patlıyor. Ama tabii ki 3000 olmak lazım. 3000 kas yapmak lazım. Daha doğrusu 3 trilyon mu ne? 3 trilyon gibi bir kas yapmak lazım ama büyük ihtimalle ondan daha az. Hani şu ilk yerde gösterdiğim yer var ya, hani çok kas isteyen. İşte orası. Bir sonraki bölgede 650, bir sonraki bölümde 650'lik yere geçeriz. Bu arada sürekli Pet Heroes geldiği için bu bölümü çektim. Bu arada Pegasus çıktı videomu da izlemeyi unutmayın. Bundan bir önceki videom. Şöyle şunları da keselim biraz. Bu videoda bir 350 olurum ben. Onda da bir evrimimiz yoksa artık bir sonraki videoda. Tamam, güzel. Hoppa. Ben yaptım, güzel. 350 devrimiz varmış, şansa bak. Bakayım artık sizden daha büyüğüm. Evet, sizden daha büyüğüm. Çat çut dövüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Daha fazla Mega Noob Simulator oynamayı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bu arada ben buradan dövmeye devam edeceğim. Bu video kasılıp geleceğim çünkü. Bay bay.